Sene 1969. Hippiler işte. Ne içtilerse artık aya çıkıyorlar. İşte bak düşün. O bilgisayarın işlem gücü bundan daha az. Herifler onunla aya çıkıyorlar. Bir de o zaman G falan da yok. Noktası var ama. 4.5G nedir? 4.5G dördüncü nesil kablosuz iletişim ağı. O yüzden 4. Buçuk ne? LTE Advanced, you know? Yani daha hızlı internet işte. Neyden daha hızlı? 3'ten, 2'den, 1'den. Tabii ben birim olmuyor. 3, 2, 1. Yani bizden. Bizden daha mı hızlı yani? 4G ne biz bilmiyoruz. Dur bir ben TDK'ya bakıp geliyorum, tamam? Orada da yok. Ama TDK'da yoksa öyle bir şey yok demektir. SSK? Dur ona da bakayım. Benim 5000 lira zorunlu sağlık sigortası borcum çıktı lan. X-Hamster'ı hanginiz dediniz lan? 4.5G ölçü birimi. Yani senin G noktan 1,5, bilemedin 2. Bilmiyor musun? O zaman sizin aile dağılır, ben sana diyeyim. Kol böreği falan biliyor musun? O da yok. Dağıldı bitti. Nedir? Çok bozdu ya. Tamam tamam ciddiyiz. <clears throat> 4.5G bu işte. İşte ihale oynadılar Saray Kafe'de. Şanzelize kafenin yanı. Sen bilirsin. Şanzelize'ye en uzak kafenin adı Şanzelize. Sonuncu sigaranın adı birinci. Oğlum süper ülkeyiz diyorum işte. Niye inanmıyorsun? Neyse, alan aldı, satan sattı. 1 Nisan 2016'da geçiyoruz bu sisteme. Yani bir şaka söz konusu da olabilir aslında. Her telefonda oluyor mu? Olmuyor. Son 1-2 yıl içinde çıkmış, neredeyse bütün telefonlara uygun. İşte sıralı tam liste. 3310, T28, 8110, Tele10, Sine 5, Tuttu Frutti, Mavi Ay, Leblebi Tozu, A takımı, Kara Şimşek. <laughs> Kafa gitti. Şimdi biz telefonla sürekli makale okuduğumuz, belgesel izlediğimiz, yepyeni buluşlara imza attığımız için 3G bize yetmiyor. 3G ile saniyede 2,5 MB indirebiliyorsak 4.5G ile 37.5 MB. Sen anlamadın. Yani şöyle anlatayım, şöyle düşün, geniş düşün. Daha hızlı kedi videosu, daha hızlı like, ne kadar güzel görünüyorsun Burcucuğum, çok güzel çıkmışsın. Boğaz'da yemek keyfi, daha hızlı oyun, çiftlik oyunları, daha hızlı gülücük, üzgün surat, ağlayan surat, kalp kalp kalp. Daha hızlı stalk yapacağım. Facebook'ta vatanı daha hızlı kurtaracağım. Var ya orada vatanı kurtar tuşu. Uyudun mu mesajın daha hızlı gidecek. Yani uyumadan yakalayacaksın. Olay nasıl gerçekleşti? Biz kaç G'deyiz? 3. Niye 3? Siz dediniz. Ben en az 3 dedim. Sonra 4.5G oldu işte. Nasıl olacak bu iş peki? Daha fazla baz istasyonuyla, daha güçlü baz istasyonuyla. Yani olay aslında 4G. Oradaki buçuk da biziz. Bizden yansıyacak. O yüzden işte buçuk biziz. İşte bize geliyor, bizden radyasyon, biz yansıtıyoruz. Anladın? Ya önceden bunsuz ne yapıyorduk? I'm from Ireland.